Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir model paylaşacağım. Modelime geçmeden önce videomu beğenirseniz, kanalıma abone olarak bana destek verirseniz çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olduktan sonra zil butonuna tıklayarak oradan tüm seçeneğini seçerseniz yeni yüklediğim videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yapacağımız model tunus işi örgü modeli. E, tığ olarak şöyle üç numara tığ kullanıyorum. Tam net görünüyor mu bilmiyorum, bakın. üç numara tığ kullanıyorum. Tunus şişi, tunus tığı diye rahatlıkla her yerden temin edebilirsiniz. İp olarak Kartopu'nun bebe yününü kullanacağım. Şimdi şöyle hemen iplerimi bir kenara çekiyorum ve modelimi yapmaya başlıyorum. Hemen beyaz ipimle modelimin yapımına başlıyorum. Şimdi arkadaşlar istediğiniz sayıda başlayabileceğiniz bir model. Herhangi bir sayının katları olması gerekmiyor. Şöyle çok sımsıkı olmasın zincirlerimiz. Hafif gevşek çekiyorum. Yaparken e, içerilerine batarken zorlanmamak için. Evet, bakın bu kadar zincir yeter. Şimdi zincirimi çektim. Her bir zincirin içerisinden bir tane ilmek çıkartıyorum. Her bir zincirimin içerisinden bir ilmek çıkararak sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Ee, dediğim gibi herhangi bir sayıda yapabilirsiniz. Herhangi bir tek sayı, çift sayı olmasına gerek yok. İstediğiniz sayıda modelinizi başlayabilirsiniz. Bu modelden patik yapabilirsiniz. Bebek battaniyesinde kullanabilirsiniz. Ee, bebek örgülerinde yelek, hırka, bayan yeleklerinde kullanabileceğiniz bir model. Evet. Şimdi her bir zincirden bir tane olmak üzere bu şekilde ilmeklerimi çıkardım. Şimdi ilk ilmeğimi tek, diğer ilmeklerimi bu şekilde bakın. Tığın başını aldım, ikisini çıkardım. Tığın başını aldım, ikisini çıkardım. Bu şekilde ikişer ikişer çekerek başa kadar gidiyorum. Şimdi şöyle hızlı yapayım bu kısmını. İlk sıramı bu şekilde tamamladım. Şimdi hemen diğer rengimi alıyorum. Çok tatlı bir hardal sarısı kullanacağım. Şimdi diğer e, rengimi aldım. Tığımın üzerine diğer ipimi geçirdim.
Daha sonra ben bunu bağlayarak sıkılayacağım açılmasın diye. Şimdi arkadaşlar rengimi değiştirdim. Hemen burada modelimi yapmaya başlıyorum. Bu ilk kenar ilmeğim. Buna dokunmuyorum. Sıradaki ilmeğimi bakın şöyle alt boşluğundan girdim. Arkaya kadar bakın. Sonra buradan çıktım. Bu şekilde bakın. Çıktıktan sonra buradan bir ilmek aldım. Bir tane zincir çektim. Devam ediyorum aynı şekilde. Bakın şu sıradaki ilmeğimin buradan giriyorum. Arka boşluğundan çıktım. Şöyle ve buradan çıkacağız. Şöyle. Bakın buradan bu şekilde. İlmeğimi aldım. Bir zincir çektim. İlmeğimi hafif serbest bıraktım. Aynı şekilde devam ediyorum. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Arkadan girdim. Arkaya doğru. Buradan da tekrar öne çıktım. Yani şöyle alt boşluğundan geçmiş oldum. Alt boşluğundan geçtikten sonra buradan ilmeğimi aldım. Bir zincir çekip hafif serbest bırakıyorum. Tek yaptığımız şey bu. Bakın tekrar göstereyim. Şöyle alt boşluğundan girdim, ilmek aldım, zincir çekiyorum. Bu şekilde. Sıradaki ilmeğime de aynı işlemi yapıyorum. Alt boşluğundan girdim. Bir zincir çektim. İlmeğimi hafif serbest bıraktım. Alt boşluğundan girdim. İlmek çıkardım. Zincir çektim. Hemen bakın şunun şuradan girmiyorum arkadaşlar, aradan. Tamamının bu iki dalının da en altından girerek ilmeğimi aldım. Zincir çekip uzattım. Sıramın sonuna kadar aynı şekilde devam ediyorum. Evet, bakın bu şekilde. Şimdi sıramın sonunda bir tane ilmeğim kaldı. Son ilmeğimi şu şekilde düz olarak ördüm. Bu benim kenar ilmeğim olduğu için bu şekilde aldım. Şimdi ilk ilmeğimi tek olarak, diğer ilmeklerimi Evet, şimdi bakın hepsini ördükten sonra ilk ilmeğimi tek olarak, diğer ilmeklerimi ikişer ikişer çekerek sıramın başına kadar bu şekilde devam ediyorum. Bakın iki iki çekerek. Evet, şimdi bakın burada iki tane ilmeğim kaldı. İki ilmeğim kaldığında bunu bıraktım. Bu şekilde beyaz ipimi alarak rengimi değiştirdim. Şimdi her sıramız aynı şekilde devam ediyor. Yine bu kez beyaz ipimle bakın buradan giriyorum, arkadan çıkıyoruz arkadaşlar. Aynen şu şekilde. İpimi aldım, bu şekilde buradan geçirdim. Bir zincir çektim, hafiften ilmeğimi serbest bıraktım. Sıradakine de yapıyorum aynını. Bakın alt boşluğundan girdim. Şunu şu şekilde kenarıya çekelim. Evet, alt boşluğundan girdim. Aynen bu şekilde ilmeğimi aldım. Bir tane zincir çektim ve ilmeğimi uzattım. Sıramızın sonuna kadar devam ediyoruz. Bakın alt boşluğundan girdim, ilmeğimi aldım, zincir çektim ve uzattım. Alt boşluğundan girdim, ilmeğimi alıyorum, bir zincir çekip uzatıyorum. Alt boşluğundan girdim, ilmeğimi aldım, bir zincir çektim ve uzattım. Bu şekilde sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Evet, bakın sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Şimdi sıramın sonunda bir tane ilmeğim kaldı. O bir ilmeğimi şu şekilde girdim. Normal olarak ördüm. Kenar kısmının düzgün çıkması için bakın. Şimdi yine bu sıramda ilk ilmeğimi tek olarak, diğerlerini ikişer ikişer çekerek sıramın başına kadar devam ediyorum.
Evet, bakın bu şekilde. Şimdi iki ilmeğim kaldığında yine diğer ipimi aldım ve bu şekilde rengimi değiştirdim. Yine aynı işlemi yapıyorum. Bakın alt boşluğundan giriyorum. Bu şekilde ilmek aldım. Bir zincir çektim. İlmeğimi hafif serbest bıraktım. Sıradakine de aynı yapıyorum. Şöyle alt boşluğundan girdim. Bu şekilde zincir çekip uzattım. Çok uzatmıyoruz tabii ki. Hafif serbest örmeye çalışın. Çok sımsıkı ördüğünüzde çok sıkı düşecektir ve örgünüz düzgün olmayacaktır. Hani, e, sert olacaktır. O anlamda söylemek istiyorum. Evet. Bakın zincirimi çektim, ilmeğimi uzattım. Altından girdim, ilmek aldım, bir tane zincir çektim. Alttan girdim, ilmek aldım ve bir zincir çektim. Bu şekilde sıramın sonunda bir ilmeğim kalıncaya kadar aynı şekilde devam ediyorum. Evet. Şimdi sıramın sonunda bir tane ilmeğim kaldı. Onu da bu şekilde içinden girdim. Düz olarak ördüm. Bakın böyle ince minik bir balık sırtına benzettim ben modeli. Evet, duruşu böyle. Şimdi ilk ilmeğimi tek olarak diğer ilmeklerimi ikişer ikişer çekerek sıramın başına kadar devam ediyorum. Bu şekilde. Şimdi rengimi değiştirdim. Bir sonraki sırama geçtim. Yine bu sıramda da arkadaşlar bakın aynı şekilde şöyle alt boşluğundan giriyorum. İlmek aldım ve zincir çektim. Alt boşluğundan girdim, ilmek alıp zincir çektim. Bu şekilde devam ediyorum.
Evet, şimdi sıranın sonunda bir tane ilmeğim kaldı. Onu da bu şekilde düz olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Şimdi geri dönüşte yine ilk ilmeğimi tek olarak diğerlerini ikişer ikişer çekerek sıramızın başına kadar geliyoruz. Şimdi ben birazcık daha büyük bir e, parça üzerinde örüp sizlerle hemen paylaşayım arkadaşlar. Evet, bakın modelim bu şekilde. Şöyle yakından göstereyim. Farklı bir görünüm oldu. Hemen arka yüzünü göstereyim. Bakın arka yüzü bu şekilde. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.